Böyle başkentleri de dolaşıyoruz. Yılbaşında nerelerde nasıl kutlamalar yapılmış? Azerbaycan'a gitmiştik, Aşkabat'a gitmiştik. Orta Asya ülkesi Moğolistan'a gideceğiz. Orada da yeni yıla erken girmenin mutluluğu yaşanıyor. Başkent Ulan Bator'da havai fişekler eşliğinde unutulmaz bir gece yaşandı.
Türkiye'den altı saat ileride olan Moğolistan'da yeni yıla girmenin sevinci yaşanıyor. Moğollar sıfırın altında on beş dereceyi bulan soğuğa aldırmadı. On binlerce kişi başkent Ulan Batur'daki Cengiz Han Meydanı'na akın etti. Moğollar iki bin on dört yılına erken girmenin sevincini yaşıyor.
Başkent Ulan Batur'daki Cengiz Han Meydanı'ndayız. iki bin on dört yılına dakikalar, hatta saniyeler kaldı. Moğollar iki bin on dört yılına erken girmenin sevincini yaşıyor.
Havai fişekler geceyi adeta gündüze çevirdi.